Şimdi bu de bazı değerli seyircilerimize enteresan gelecek. Çünkü yüzde doksan dokuz kilo vermek için soru gelir. Ama bu sefer hocam ben kilo alamıyorum, ne yapmalıyım geldi.
Evet. Evet. Evet.
Böyle bir durum da var. Çok az da olsa ve kilo alamayan ve almak isteyen e, insanlar da var. Ne önerirsiniz hocam?
Evet.
Eee, evet, burada, eee, hocamın tavsiyesi, eee, öncelikle bal, polen, arı sütü ve propolis karışımı kahvaltıdan sonra şöyle bir çay kaşığı kadar günlük tüketilebilir. Bununla birlikte de aynı zamanda sade tahin, eee, helvasını hocam tavsiye eder. Yine günlük, eee, şöyle gördüğümüz kadar bir porsiyon.
Çikolatalısını değil ama.
Sade.
Sade.
Nefsiniz için değil, sağlığınız için tüketeceksiniz. O da çikolatasız. Yani madem ki kilo almak istiyorsun, çikolatasız olan tahin helvasını tüket. Evet.
Bir de bal, polen.
Bir de yerli, bak bir de yerli susamdan yapılmış olan.
Hı. Evet, yerli üretim.
Onu da söyleyeyim. Çünkü öteki, bu arada hemen parantez açıyorum. İthal susamlara baktığınız zaman mesela simit, ben çok karşılaşıyorum. Hocam simitle çayı çok seviyorum ama sonra kaşınıyorum diyor mübarek. İthal susamdan dolayı o.
Hocam Ankara'da yaparken e, yayını ne güzel simit getiriyordunuz sabahları ya. Onu özledik şimdi.
Ha, Ankara simiti değil mi?
Ankara'da, evet, bizim sevgisi Ankara'daki stüdyoda canlı yayın yaparken siz sabahları simit getirirdiniz.
Tabii. Ama o şeydi. Ee, e, bu ithal susam değil.
Müthişti. Değildi, değildi.
Sağ olsun şey, bizim Cihan Bey, hadi derdim git al gel. O gelirken, beni almaya gelirken yoğurda beş, altı, yedi, sekiz neyse alıyordu simiti.
Vallahi yurdumuzun, ülkemizin çeşitli her yerinde bir simit var. İzmir'de gevrek var işte. Ankara simidi başka, İstanbul'daki sokak simidi başka. Ama bir anda o geldi hocam, siz söyleyince aklıma.
İşte Tokat simiti, ben Tokat'a gittiğimde orada çay ocağına oturdum oraya.
Sevgi stüdyosu.
Tokat simidi de çok güzelmiş. Bilmiyordum.
Ben onu henüz tadamadık inşallah. Nasıldı hocam o da? Çok.
Çok güzel, lezzetli. Çok.
Her yerimizin bir simidi var.
E tabii ya.
Ya canım ülkemiz ya.
Ya
Vallahi billahi içimden geldi.
sen Anadolu toprakları deyip geçme ya. Sen yeter ki tohumuna sahip çık. Tohumuna.